Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün sizlerle birlikte taksici olacağız. Evet, bugün taksici olacağız. Evet, ne bekliyorsunuz? Taksici olacağız. Ne dememi bekliyorsunuz? Ve aşağıdan kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Hadi isterseniz oyuna geçelim. Bu görüş açısıyla emniyet kemerimizi takalım. Emniyet kemeri önemli. Olmuş mu? Yeşil ışık yanmış mı? Yeşil ışığı göremiyorum. Hayır, yeşil ışık. Evet, yanmış. Hadi gidelim. Alacağımız adam, hayır hayır hayır, döndür. Evet, gidelim artık. Evet. Ve şu an yukarıda çıkan Instagram'ıma takip etmeyi unutmayın. Evet, Instagram'ımı takip edin. Takipçi. Takipçi severim her türlü. Kardeşim illa ona mı girelim? Kaldırıma mı çıkalım? O bayan. Hoş geldiniz hanımefendi. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. O, ne dedi, bir şey dedi ama anlamadım. Adınız Felak Naz'mış. Ben öyle anladım adınızı. Beni ilgilendirmez adınız. Hadi gidelim. Adınız Felek. Ben Felek Hanım demek istiyorum size. Evet. Felek Hanım, nasılsınız bugün? Evet. Evet. İyi misiniz? Evet, ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Sormadınız ama ben yine de söyleyeyim. Hızlı erkeklerden hoşlanır mısınız? Ben mesela isterseniz arabayı çok hızlı kullanabilirim şu an. Kullanayım mı? Bir dakika, düz yola girmemiz gerekiyor. Yoksa saptığımızda filan kırmızı ışıkları takmıyorum. Amcam Cumhurbaşkanı çünkü. Merak etmeyin. Evet. Hadi gidelim. Sıkıntı yok. Kırmızı ışık. Bekleyelim, adam geçiyor. Evet. Sağa sapalım, evet. Eviniz nerede? Demek, kusura bakmayın, bir yanlışlık oldu, özür dilerim. Umarım sizden zaten para almayacağız. Paraya gerek yok. Yani siz daima müşterimizsiniz. <laughs> Vermenize gerek yok. Bir dakika. Kusura bakmayın. Gerçekten özür dilerim. Bugün birazcık dalgınım, özür dilerim o yüzden. Motorlardan hoşlanır mısınız? Ben motorları çok severim mesela. Çok ortak yönümüz var. Evet. Ben de sevmiyorum siz sevmiyorsanız motorları. Ha, yanlış yere gidiyoruz. Kusura bak. Oha, <laughs> motorcuya çarptık. Aa, 30 lira. Motorcuları sevmediğiniz için motorcuya çarptım. Anlamışsınız. Ananı satayım. Oha. Pardon. Evet, özür dilerim. Birazcık kontrolü alamadım. Dediğim gibi dünden kalmayayım. Özür dilerim, özür dilerim. Kardeşim yol benim, görmüyor musun? Taksici bayan var burada. Can taşıyorum ben, can. İki canlıyız biz şu an. Allah'ım ya, insanı sinir ediyorlar.
Evet. Kırmızı ışık. Dediğim gibi amcam belediye başkanı. Çok yakında cumhurbaşkanı olacak. Evet. Hiç gerek yok yani durmamıza. Dediğim gibi. Trafikte çalışan bir tane kuzenim var. Dediğim gibi. Ne işle meşgulsünüz? He, demek size ne? Evet, anladım. Ben muhabbet kurmaya çalışıyordum sadece. Ha, yani yanlış anlamanıza gerek yok. Anlamanıza gerek yok yani. Evet. Hızdan hoşlanır mısınız demiştim ve sizi düz yola çıkarmam gerekiyordu. Şu an adama çarpacağınız için ceza yazıldı ama dediğim gibi amcam Cumhurbaşkanı. Hızlı olmamı istemiyor musunuz? İn lan arabadan. İn lan arabadan. Neyse tamam, sizi götüreceğim. Bu seferlik naziklik yapacağım ve sizi götüreceğim. Ama bir daha arabama binerseniz sizi vururum. Duydunuz mu beni? Evet, sizi vururum. Bak polis polis gördünüz mü? Aa, adama çarptım bakın. Hiçbir şey olmadı. Sadece 60 liram gitti. Para dediğiniz nedir? Kazanılır. Önemli olan sağlık. Zaten öleceği varmış, öldü. Evet, inin burada lütfen. Hadi in. Terk et arabayı. Terk et bakayım. İnsene lan. Gerizekalı, illa çizgide mi indirmemiz gerekiyor? Allah'ım ya, adamı sinir ediyorlar. Para vereceğim mi? Evet, verdi. Teşekkürler. İyi günler, iyi günler, iyi günler. Evet, iyi günler. Kardeşim ters şeride girmişsin. Yeni müşterimize gitmemiz gerek. Öf, <laughs> yanlış yere bastım. Vitese tıklamam gerekiyordu. Yeni müşteriye ihtiyacımız var. Müşteri, müşteri. Taksi, taksi, taksi. Bu bakayım bu ne? Bu bizim paramızı inşallah verir. Adama <laughs> çarptık. <laughs> Pardon. Ölmüş lan. Yeni müşteri, yeni müşteri. Yeni müşteri, evet orada karşıda gördüm. Ama arkadaşlar benim orada müşterim var. Tamam tamam, ben geleceğim yanınıza. Ben yanınıza geleceğim. Bir dakika. Adama çarptım, evet. Az önce gördüğünüz, evet bayağı, aa, yine hanımefendi, evet. Size ne desem isim bulamadım size, bir dakika. İsminiz Alika, anladım. Malika olsun mu? Ben Alika diyemiyorum. Alican'mış gibi geliyor isminiz sanki. İsminiz Alican mı? Alika diye okudum ben de yani. Birazcık okuma kıtlığı yaşıyor olabilirim, evet. Ters yöne mi gideceğiz? Okey, ters yöne gidelim. Dedim ben anlatmamıştım size, siz bilmiyorsunuz. Az önceki Filiz miydi, adını unuttum. Filiz Hanım ama söylemiştim. Amcam Cumhurbaşkanı. Belediye başkanıydı ama artık Cumhurbaşkanı. Pardon. Ha, gerek yokmuş. Evet, özür dilerim. Hadi gidelim.
Evet. Nasıl gidiyor hayat? Nereye götürmemi istersiniz? Sana ne mi? Ama gideceğimiz yeri söylemezseniz sizi nasıl götürebilirim? Navigasyonda işaretlediğiniz yer, anladım, tamam. Neden sinirlisiniz öğrenebilir miyim acaba? Nice, oh, nice. Yakışıklı, bana yakışıklı dedi. Motorlardan hoşlanır mısınız? Ben çok severim motorları. <laughs> Işıklara uymuyoruz. Pardon, pardon. Amcam Cumhurbaşkanı dediğim gibi olacak daha doğrusu. Umarım seçimleri kazanır. Yani kazanırsa sizi alacağım. Siz diğer hanımefendiden daha yakışıklısınız. Ya boş yerin kırmızı ışığı ya. Ne gerek var? Bu hızdan hoşlanır mısınız? Ama olmaz ki. Siz bana hızlı olma dediniz. Yaptığınız ayıp yani. Bu benim mesleğim. Yani ben normal şartlarda ralliciyim. Ama beni attılar. Hadi in in. Lanet olası. Para, aa, iyi güzel para verdi. Müşteri, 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 müşteri aranıyor, müşteri aranıyor. Hı, şurada bir müşteri var galiba. Evet, şurada bir müşteri var. Oo, bu kocaman bir iş adamına benziyordur. Bunu alalım. Oo, buyurun beyefendi, buyurun, buyurun. How are you? Ne are you? Sizin adınız da Jabbar demek. Jabbar, evet. Evet Jabbar Bey, nasılsınız? Ters şeride girdim galiba ama olsun. Şimdi düz şeride girelim. Siz hiç korkmayın. Jabbar Bey. Çay kahve ister miydiniz? İstersiniz ha. Siktirin gidin o zaman, inin aşağıda için. Beni... Kardeşim önüme niye çıktın sen benim? Pardon, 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 özür dilerim, özür dilerim. Evet, evet. Jabbar Bey. Nasılsınız? Bana ne mi? Ama ağzınızı toplayın yoksa sizin ağzınızı kırarım. Aa, polisler peşimize takılıp polisten kaçın. Sosis ve salam, polisten kaçın. Evet, el freni şov yaptım az önce size. Siz fark etmediniz galiba ama olsun. Ali Cabbar Bey, ben size godaman diye düşünmüştüm ama siz bayağı fakirmişsiniz ya. Siz şimdi para da vermezsiniz.
Ay Cabbar Bey. Evi siz Allah belanızı versin. Ben sizi zengin zannetmiştim. Burası ne? Allah belanızı versin. Ben buraya bunun için mi getirdim? Ben sana bunun için mi bu kadar yalakalık yaptım ha? Seni ezeceğim lan. Ezemedim ama olsun neyse. Yeni müşterimize gidelim. Evet. Ekmeğimizdeyiz. Şurada bir tane var. Ona gidelim. Evet, yakında var. Evet, yakındakine gidelim. Ne lan bu? Oo hanımefendi. Oo buyurun. Oo buyurun hanımefendi. Evet. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Adınız Leyla demek. Ne kadar güzel. Leyla Hanım, ne işle meşgulsünüz? Sana ne mi? Ayıp olmuyor mu Leyla Hanım? Yani Leyla Hanım, yaptığınız gerçekten ayıp Leyla Hanım. Fuck you mu? Ayıp oluyor Leyla Hanım. Gerçekten ayıp oluyor. Gerçekten ayıp oluyor yani, yaptığınız şu an ayıp. Hiç kimseye fuck you demeyin. Vallahi benden başka birisi olsaydı sizi arabadan indiğiniz an ezerdi. Yani dua edin ben öyle birisi değilim. İyi bir insanım. Katlanabiliyorum. Bayan olduğunuz için kadına şiddete hayır. Yani ne diyorsunuz lan? Ben anlamıyorum. Ben no English. Yes Turkish. Yes Turkish. <laughs> Nasıldım? Nasıl araba kullanıyorum ama? Uf, direğe uçurduk. Arabanın perti çıktı bu arada. Evet, Leyla Hanım. Ne işle meşgulsünüz? Siz çok para da vereceksiniz galiba bize. 209. O bizim paramızı mı çözemedim şu an ama yani. Evet. Neden mi böyle gidiyorum? Benim amcam Cumhurbaşkanı, o yüzden. Size söylemedim, evet. Binen her müşterime söylüyorum genellikle. Ama size söylemediysem kusura bakmayın. Amcam Cumhurbaşkanı olduğu için rahat olabiliriz. Sıkıntı yok. Leyla Hanım, daha nasılsınız? Bana konuşma falan mı dedin lan sen? Ne dedin lan sen bana? Küfür etti bu kesin bana. Bakayım, daha ilerlememiz gerek. Pardon Leyla Hanım.
Ya. Oha oha of, parayı verecek, çok para verecek, çok para verecek. Para verecek, çekin, çok para verecek, acayip derecede para verecek arkadaşlar. Arkadaşlar çok para verecek kişiler. Evet Leyla Hanım. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Mutlu ayrılmış bizden. Genellikle tüm müşterilerimiz mutlu ayrılır. Ben olsam ben de mutlu ayrıldım. Yani ben olsam ben de mutlu ayrıldım. Şurada bir hanımefendi var. Ne işle meşgulsünüz diye sormayacağım. Az çok anlaşıldı işiniz şu an. Hello. Beyza Hanım. Sizin adınız Beyza, evet arkadaşlar. <laughs> Evet, siz Beyza Hanım, nasılsınız Beyza Hanım? Evet, iyisiniz. Belli değil. Ne işle meşgulsünüz diye sormama öyle gerek yok. Tahmin ettiğim gibi. Yani tahmin ettiğim işi yapıyorsunuz. Kesin ev hanımısınız. Tahmin etmiştim, tahmin etmiştim. Sizi kuytu köşe yerlere mi götüreyim? Neden Beyza Hanım? Neden benden böyle bir şey istiyorsunuz? Anlamadım. Kuytu köşe yerlere mi gidelim? Tamam Beyza Hanım. Tamam gidelim. İstediğiniz yer orası olsun. Gidelim Beyza Hanım. Evet Beyza Hanım. Amcam Cumhurbaşkanı. Daha mı güzel? O, pardon. Çevirmemi istemezsiniz herhalde. Anlamışsınızdır yani. Umarım her şekilde böyle sert değilsindir dedi. Yani anlamadıysanız da ne diyeyim yani. Gerçekten kötü köşe bir yere geldik. Evet arkadaşlar, bu videonun geriye kalan kısmı artı 18 olacağı için bunu izleyemezsiniz. Burayı koyamam. <laughs> Neyse arkadaşlar. Şaka maka bir yana, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Aşağıdan videoya like atmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Aşağıya diğer videoların linkini bırakıyorum. Oradan takip edebilirsiniz. Instagram'ı da bıraktım. Onu da takip edebilirsiniz. Dediğim gibi daha fazla oyun videosu istiyorsanız beğen. Hoşça kalın. Bye bye.